Bu saç kimin?
Başarılar abi.
<laughs> Başarılar kardeşim. <laughs> İnanılmaz.
Lewandowski mi?
Evet, tebrik ediyorum gerçekten.
Sağ ol abi. Declan Rice.
Değil. Eksiye düştü.
Kıracağız vallahi tuşları. İpucu yok mu peki?
Arjantinli.
Julian Alvarez.
Hmm, doğru. Rodri. Abi.
Eksi bir oldun.
Niye sen bu kadar?
Abi tam benziyor saçına ya.
Ben de bilemedim. İpucuna dönüp tekrar bakalım.
Bundesliga'da forma giyiyor.
He tamam.
Forma giyiyor.
Thomas Müller.
<laughs>
Aa, bu kim olabilir?
Allah'ım ya. Ya ben bir tane sallayacağım ya. Sommer diyeceğim buna.
Of.
<laughs> Doğru mu?
Doğru mu?
Allah Allah.
Abi tebrik ediyorum abi. Buna tebrik ediyoruz.
Yemin ederim yani gitmiş berbere, değil mi?
Sommer'in en kötü saçını bulmuş.
Fön çektirmiş böyle düz.
Son soru geliyor.
Evet, çok heyecanlıyız, sor. Bir şey söyleyeyim mi? Nereden bulduğumu söyleyeyim mi?
Evet.
Şu ön taraftaki böyle hafif saçsız bir bölge var.
<laughs> Saç eksikliği var ya orada.
Saç eksiğinin olduğu yerden buldum. Atletico Madrid kalecisi Oblak.
Abi bugün kalecilerde şov yaptın abi, tebrik ediyorum ya.
<laughs> Ben de tebrik ediyorum.